Merhaba arkadaşlar. Bugün Bonus Piu'nun neden fiziksel kart çıkarmadığını ve neden kendini geliştirmediğini açıklayacağım. Şimdi biliyorsunuz ki bundan yıllar yıllar önce Bonus Piu'nun videolarını çekiyordum. Sanırsam iki tane videosunu çekmiştim. Ve ilk video Bonus Piu'nun tanıtımıydı. İkinci video ise Bonus Piu'nun neden çıkmadığı ile ilgili bir videoydu. Evet, bu sefer tekrar çekiyorum çünkü birkaç tane gelişme oldu. Fintech sektöründe gelişme oldu daha doğrusu. Biliyorsunuz ki Garanti Bankası'nın ön ödemeli kartı Bonus Piu. Önceden de Garanti Bankası bu tür yatırımları, bu tür projeleri yapıyordu zaten. Peki Bonus Piu eğer ilk zamanlar gerçekten kendini geliştirseydi bir yerlere gelir miydi? Bakın gördüğünüz gibi Akbank'ın ön ödemeli kartı Tosta. Sektörde bayağı bir yere sahip. Tutundu yani. İş Bankası'nın ön ödemeli kartı Maxi Para Kart nispeten tutunamadı ama Bonus Piu kadar iyiydi. Hatta Bonus Piu'dan daha iyiydi çünkü hem bir fiziksel kartı vardı hem de kampanyaları gayet iyiydi. Tutunamadı. Peki İş Bankası ne yaptı? Garanti Bankası gibi Bonus Piu'ya yaptığı gibi, yani Garanti Bankası'nın Bonus Piu'ya yaptığı gibi Bonus Piu ölüme mi terk etti? Yoksa kendi şirketini geliştirip yeni bir ön ödemeli kart mı çıkardı? Evet, doğru bildiniz. İş Bankası yılmadı ve Maxi Para'da kazanamadığı ünü Nice'da kazandı. Gördüğünüz gibi çoğumuz artık Nice'ı kullanıyoruz. Yani sektörde bir yere sahip. Ben de belki ara sıra kullandığım oluyor tabii ki de. Yani burada size anlatmak istediğim Bonus Piu'nun ilk zamanlar çıktığında kendini geliştirseydi bayağı bir yer kat edeceği olacaktı en azından. Şimdi gelelim bu Bonus Piu neydi, neyin nesiydi, ne oldu yavaş yavaş anlatalım. Şimdi açık açık söyleyeyim. Bonus Piu şu an Garanti Bankası 50 tane kampanya bile sunsa tutunamayacak bir yatırım. Neden peki? Çünkü diğer bankaların yatırımına bakıyoruz, yatırımlarına bakıyoruz. Hepsinin bir uygulaması var, bir ön ödemeli kartı var, kampanyaları belli. Yani sistemi oturtturmuşlar. Bonus Piu yıllar geçmesine rağmen hala bir uygulamaya entegre olamadı. Yani Bonus Flash uygulamasında Bonus Piu kartınızı görüntüleyemiyorsunuz. Bonus Piu ile ilgili tüm işlemlerinizi sadece internet sitesinden yapıyorsunuz. Yıl olmuş 2024. Hala böyle bir özellik sunuyorlar. Yani arkadaşlar ben size ne diyeyim? Bir örnek. İkinci örnek, insanlara çok umut verdiler. Ön ödemeli kartlar çıkaracağız dediler. Fiziksel olarak çıkarmadılar. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi League of Legends'la ilgili, yani LoL ile ilgili kartlar çıkarmışlar. Zula ile ilgili kartlar çıkarmışlar. Hepsi burada ile ilgili kartlar çıkarmışlar. Ama fiziksel hali yok. Ben fiziksel hali olmayan kartı niye kullanayım? Her girişte internet uygulamasında, daha doğrusu internet sitesinde her girişte bir kere SMS vesaire istiyorsunuz. Yani pratiklik yok.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi post cihazının üzerinde ne var? Evet, doğru bildiniz. Fiziksel bir bonus piu kart. Peki var mı? Hayır. Tekrardan bakıyoruz, var mı? Hayır. Burada da özellikleri verilmiş. Yani Garanti Bankası artık bu projeye destek vermiyor doğru düzgün. Hani bazı arkadaşlarımız diyor, vay efendim Bonus Piu'nun fiziksel kartı çıktı. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Fiziksel kartı çıkmadı. Çıksaydı zaten ben videosunu çekerdim. Artık takip de etmiyorum Bonus Piu. Neden? Abicim bu yatırım artık öldü maalesef. Ha, Garanti Bankası konuşur, tekrardan bu yatırımı hayata geçirir. İsmini de değiştirir olabilir. Ama şu an bu yatırım öldü. Neden? Çünkü Bonus Piu'dan sonra bir sürü ödeme kuruluşu, ön ödemeli kart çıktı ve gerçekten sektörde bayağı bir paya sahip oldular. Ama Bonus Piu hala yerinde sayıklıyor. Yani insanlara çok umut verdiler. Hepsiburada'yla, Zula'yla, LoL'le anlaştılar. Sanal kart çıkardılar ama fiziksel kartı çıkmadı. Mobil uygulaması bile yoktu. Garanti Bankası ile ilgili entegrasyonu da yoktu. Böyle olunca bir insan niye kullanır? Ben olsam, yani bana sorsalar bir bankanın altyapısındaki ön ödemeli kartı kullanacaksın. İş Bankası'nın Nice ve Maxi parası var. Akbank'ın Tosla'sı var. Garanti Bankası'nın Bonus Piu var. İşte ilerleyen zamanlarda çıkacak olan Türkiye Kart var PTT tarafından. Bana sorsanız şu an Türkiye Kart çıkmadı. Onun dışında Tosla'yı kullanırdım mesela ya da Nice'ı kullanırdım. Nice'ın kampanyaları çok güzel. Tosla'nın kampanyaları çok güzel. Garanti Bankası'nın da 3-5 tane kampanyası var. Mesela Bonus Piu nedir ile ilgili yazılar yazmışlar. Kampanyaları göstereyim. Bonus Piu ile dijital dizi film platformlarında yapacağınız ödemeye %20, toplamda 60 TL bonus. Aslında evet, kampanyaları güzel olabilir birazcık ama kesinlikle sektörde böyle yarışamaz. Bir pratikliği yok. Evet, %5 çok iyi ama bir pratikliği yok. Ben niye her internet sitesine giriş yaparak işlemimi sağlayayım? Onun yerine uygulamadan işlemlerimi sağlayayım. Mesela İş Bankası Maxi Para Kartı'nı Maxi Mobil uygulamasına entegre etmiş. Siz de öyle yapabilirdiniz. Vesaire vesaire böyle devam ediyor. Tüm kampanyaları göstermiyorum arkadaşlar size. Zaten internet sitesinde detayları vesaire var. Ben burada tecrübelerimi ve diğer markalarla ilgili karşılaştırmayı anlatıyorum. Yani açık açık belli. Bonus Piu'nun neden tutmadığı zaten belli değil mi? Çok bariz. Ha, şunu da diyeceğim. Şubeye gitmeden ücretsiz al. Ben müşteri hizmetlerini aradığımda müşteri hizmetleri diyor ki bu Garanti Bankası'nın bir kartı, şubeden alabilirsiniz. Öyle bir şey yok halbuki. Yani Garanti Bankası bile böyle bir kartının olduğundan haberi bile yok. Düşünün yani. Durum o kadar vahim. Yani arkadaşlar bazen soruyorsunuz ya işte abi Bonus Piu'nun kartı çıkacak mı? Arkadaşlar artık unutun. Ya Bonus Piu diye bir şey kalmadı maalesef. Bakın ben de çok isterdim Bonus Piu'nun çıkmasını, fiziksel kartın çıkmasını. Gerçekten potansiyeli olan bir yatırımdı. Eğer gerçekten doğru adımlar alsalardı şu an sektörde bayağı bir yere sahip olurlardı. Tosla ile yarışırlardı. Ama olamadı, gördünüz. Gördük.
Bakın, Garanti Bonus Piu kart nedir diye bir video çekmişim 2020 yılının Ekim ayında. Yaklaşık 3,5 sene olmuş. Gördüğünüz gibi Bonus Piu kart bu 3,5-4 senede bir yol kat edemedi. Umarım anlatabilmişimdir. Çok soruyordunuz Garanti Bonus Piu kart niye çıkmıyor? Anlattım. Sektörde rakipleriyle yarışamadılar. Hiçbir özellik sunamadılar. Garanti Bonus Piu fiziksel kart çıkacak mı? %99 ihtimalle hayır. Garanti Bankası unuttu. Bonus Piu uygulama vesaire çıkaracak mı? Hayır. Böyle giderse zaten çıkaramayacak. Çünkü Garanti Bankası önemsemiyor artık bunu arkadaşlar. Lütfen anlayalım. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.